Merhabalar sevgili gençler. Gelin hep beraber bu dersimizde on birinci sınıf tarih dersinde birinci dönem birinci yazılı provası yapalım. Sınavımız orta düzeyde hazırlanmış bir sınav. Soruların zorluk derecesi bakımından. Birinci ünitede Kadırgadan Kalyona geçiş konusuna kadar yer alan konuları kapsamakta. Öncelikle belirteyim, okulumda on birinci sınıf tarih dersine girmiyorum. Dolayısıyla kendi okulumla ilgili söylüyorum. Sınav sorularıyla ilgili bir bilgim yok. Herhangi bir soru tesadüfen çıkabilir. Hiçbir soru da çıkmayabilir. O konuyla ilgili bir şey diyemem. Öncelikle onun altını çizmek istedim. Hemen sorulara başlayalım. Birinci sorularımız doğru yanlış soruları. Klasik tarih öğretmenlerinin en sevdiği soru tiplerinden. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorunun birinci kısmıyla başlayalım. İkinci Viyana Kuşatması'nda Osmanlı ordusunun başında Köprülü Mehmet Paşa vardır. Yanlış arkadaşlar. İkinci Viyana Kuşatması'nda Osmanlı ordusunun başında Köprülü Mehmet Paşa yok. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa var. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Y harfini koyduk. iki. Ordunun başarında, başında sefere çıkmayan ilk Osmanlı padişahı ikinci Selim'dir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu ikinci Selim ordunun başında sefere çıkmayan ilk Osmanlı padişahıdır. Cevap doğrudur. İkinci Selim'den sonra tahta geçen padişahlardan üçüncü Mehmet ordunun başına sefere çıkmıştır arkadaşlar. E, o da Haçova Meydan Muharebesi'dir. Ki hatırlarsanız Haçova Meydan Muharebesi Avusturyalı, Avusturyalılarla yapılmıştı. Savaş kaybedilmek üzereyken e, özellikle e, Osmanlı padişahının çadırının etrafında bulunan e, ekibin savaşa katılmasıyla kepçelerle, e, tavalarla kazanılmış bir savaştı. Oradan hatırlayabilirsiniz. üç numaralı soru. Modern devlet anlayışında kilisenin devlet ve toplum üzerindeki etkisinin arttırılması esastır. Yanlış arkadaşlar. Arttırılmaz. Modern devlet anlayışında devlet dinden ayrılır. Hafif böyle bir seküler yapıya doğru gider. E, seküler yapı e, dinle bağlantısı olmayan devlettir. Yani laikliğin bir tık üstü gibidir. Burada verilen bilgi yanlış. dört numara Cezayirli Gazi Hasan Paşa tarafından bin yedi yüz yetmiş üç tarihinde Tersane Hendesehanesi adıyla bugünkü Deniz Harp Okulu'nun temeli atıldı diye bir bilgi vermiş. Arkadaşlar bu bilgi yüzde yüz doğru bir bilgidir. Ee, sömürgecilikle ilgili veya Osmanlı denizciliği ile ilgili bir konu vardır. O konunun içerisinde gözden kaçmış olabilir. Mutlaka tekrar edelim. beş numaralı soru. Osmanlı-Habsburg mücadelesinin temel dini sebebi Şii-Sünni mücadelesidir. Valla iki devletin Şii-Sünni mücadelesine girmesi için ikisinin de Müslüman olması gerekiyor. Tamam, Osmanlı Devleti Müslüman ama Habsburglar Müslüman değil. Dolayısıyla bilgi yanlış. Burada aslında bilgi şöyle olsa doğru olurdu. Osmanlı Safevi mücadelesinin temel dini sebebi Şii-Sünni mücadelesi doğrudur. Burada Habsburglar kim? Habsburg Hanedanı Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na hakim olan hanedandır. Bazen Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu denir, bazen Habsburg Hanedanlığı denir, bazen Alman İmparatorluğu denir, bazen de Bodoslama Şarlken denir. E Şarlken zaten Kutsal Roma Cermen İmparatoru'dur. Habsburg Hanedanı'nda başında bulunan kişidir, aynı zamanda Almandır diye konu bitebilir. beş tane sorumuzu cevapladık. Biraz da boşluk doldurma sorularına bakalım. Osmanlı Devleti Antlaşması ile ilk kez müzakere ederek bir anlaşma imzalamak zorunda kalmıştır. Bak soruda dikkat çekici olan husus şu: müzakere. Yani karşılıklı konuşarak, tartışarak, ederek. Şimdi hatırlayalım, Osmanlı onuncu sınıftan hatırlarsınız. Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme devrinde müzakere işine pek girmezdi. Osmanlı zaten masaya genelde galip devlet olarak otururdu.
Galip devlet olarak oturduğun zaman karşındakiyle bir, bir mevzuyu müzakere etmezsin. Ne, sen ne söylersen o kabul etmek zorundadır. Dolayısıyla Osmanlı müzakere ederek bir anlaşma yapmak zorunda kalıyorsa Osmanlı kaybetmiştir o zaman. Aslında burada Osmanlı'nın kaybettikten sonra imzaladığı anlaşmayı, ilk defa toprak kaybı olan anlaşmayı soruyor. Bu şekilde düşündüğün zaman soru çok basit bir şeye dönüşüyor. Soru o zaman Karlofça Antlaşması oluyor. Osmanlı'nın ilk defa toprak kaybettiği anlaşma bin altı yüz doksan dokuz tarihte. iki. otuz yıl savaşlarındaki en ilginç nokta koyu Katolik olan nokta nokta devletinin Protestan ittifakını desteklemesi olmuştur. Bu savaşın en enteresan tarafı, otuz yıl savaşlarının en enteresan tarafı Katolik olan Fransa'nın Fransa'nın Protestan ittifakını desteklemesidir. Bak ne olmuştur burada? Devletler çıkarları uğruna farklı ittifaklara gidebilirler. Birazdan bu konuyla ilgili soru çıkacak karşımıza. üç numaralı soru. Osmanlı Devleti'nin Venedik egemenliğindeki nokta nokta adasını yirmi dört yılda alabilmesi Osmanlı donanmasının eski gücünde olmadığını göstermektedir. yirmi dört yılda alınabilme. O zaman sorunun cevabı hangi ada oluyor? Girit Adası arkadaşlar. Girit Adası'nın yirmi dört yılda fethedilmesi Osmanlı'nın artık eski gücünde olmadığının kanıtıdır. Aynı zamanda Osmanlı donanmasında da Kadırga'dan Kalyon'a geçişin başlangıç noktasıdır. Devam ediyorum. dört. İspanya ve Portekiz egemenliğinde başlatılan ile İpek ve baharat yolları önemli azalmış ve ticaret sahası iç denizlerden okyanuslara taşınmıştır. E burada İpek ve baharat yolunun öneminin azalmasına sebep olan olay ne? Coğrafi keşiflerdir arkadaşlar. Coğrafi keşifler ile. Bu arada ne öğrendik sorudan? Coğrafi keşifleri ilk başlatan devlet İspanya ve Portekiz'miş. Öğretmeniniz bu şekilde boşluk doldurma olarak da sorabilir. beş numara nokta nokta önünde bir Türk kadar güçlü bir atasözü sorulmuş. E, Köprülüler döneminden kalma bir atasözü. E, genelde Almanya'da, Avusturya'da kullanılan bir atasözü bu. Burada yazılması gereken yer uy var önünde bir Türk kadar güçlüdür arkadaşlar. Uy var önünde bir Türk kadar güçlü. üç numaralı sorumuz aşağıdaki kavramların karşılarını anlamlarını yazınız demiş. İlk kavram mütekabiliyet esası olarak karşımıza çıkmış. Mütekabiliyet esası ile ilgili arkadaşlar unutmamamız gereken husus şu. Bir devlet diğer devlete nasıl davranırsa o davranışa maruz kalan devlet de aynı şekilde cevap verme hakkına sahiptir. Örnek, sen bir devlet olarak benim devletimin uçağını düşürürsen ben de senin devletinin uçağını düşürürüm. Buna mütekabiliyet esası denir. Ha bu vermiş olduğumuz örneği bir cümleye dönüştürürsek o zaman şöyle yazmamız gerekiyor. Devletler arası siyasette, devletler arası siyasette karşılıklı olma durumu, karşılıklı olma durumudur. Yani işin özü nedir? Devletler birbirine eşittir arkadaşlar. Sen ne yaparsan öyle karşılık bulursun. B şıkkında konjonktürel, konjonktürel ittifakı vermiş. <laughs> İsim, ismen çok güzel, ağız dolduruyor böyle konjonktürel ittifak. Konjonktürel ittifak dediğimizde arkadaşlar aklımıza gelmesi gereken şey şu. E, devletler arasında çıkara, da, çıkara dayalı siyaset izleme. O zaman he, hemen onu da yazalım. Konjonktürel ittifak devletlerin devletlerin çıkarlarına göre çıkarlarına göre birbiriyle ittifak kurması. İttifak kurması. Ne yapacak her devlet? Kendi çıkarına bakacak. Kendi çıkarı hangi devlette ittifak kurmayı uygun hale getiriyorsa onunla ittifak yapacak. Bak şimdi burada otuz yıl savaşlarına bir bak. Bu güzel bir örnek aslında. otuz yıl savaşlarında Katolikler ve Protestanlar savaşıyor. Ama Fransa gidiyor. Katolik olmasına rağmen Protestanları destekliyor. İşte bu nedir? Konjonktürel ittifaktır. Demek ki Fransa'nın buradan bir çıkarı söz konusudur. <clears throat> Pardon. Hatta şöyle çok da enteresan, basit bir örnek de verebiliriz. E, diyelim ki sen e, yakışıklı bir delikanlısın e, ama para yok sende. Ortama giremiyorsun. Bir de bir arkadaşın var. Uzaktan bir arkadaş. Çok böyle samimi olmadan biri. E, o da yakışıklı değil ama para ve araba var. Siz şimdi ikiniz beraber takılmaya başlıyorsunuz. O senin yakışıklılığını ön plana çıkartıyor. Sen de onun parasını ön plana çıkartıyorsun. Beraber ortamlara akıyorsunuz. Aranızda bir çıkar ilişkisi var. İşte bu devlet olsaydı konjonktürel ittifak olurdu. Peki C şıkkında Kutsal İttifakı sormuş. Hemen Kutsal İttifakı da söyleyeyim. İkinci Viyana kuşatmasından sonra Avrupa'da Papa'nın kışkırtması neticesinde Osmanlı'ya karşı oluşturulan ittifaktır. Bunu kısaca yazalım. Viyana kuşatması sonrası, ikinci diyelim hatta. İkinci Viyana kuşatması sonrası. Kuşatması sonrası. Osmanlı'ya karşı karşı oluşturulan oluşturulan Haçlı İttifakı. Haçlı İttifakı. İstersen sen araya bir yere Papa'nın önderliğinde, Papa'nın kışkırtmasıyla da dersen cümle aslında daha da güzel olur. Bununla ilgili bir sorumuz daha var. dört. Aşağıda verilen özelliklerle ait olduğu antlaşmaları eşleştiriniz. Arkadaşlar e, Lise üç tarih kitabının e, hemen birinci ünitesinin başlangıç kısmında e, üst tarafta kavramları veriyor. Sınava hazırlanırken mutlaka bakın kavramları ezberleyin. Bir de siyasi olaylar veriliyor. O ilk sayfada bulunan siyasi olaylarla ilgili de mutlaka bilgi sahibi olalım. Bakın bunun gibi bir eşleştirme sorusuyla karşı karşıya gelebilirsiniz. E, bu arada on birinci sınıflarla ilgili bu soruyu hazırlamama e, beni teşvik eden öğrencimin adını da yazayım şöyle. E, Tuana'nın ricası üzerine bu video çekilmiştir. E, Tuana için de hoş bir an olsun. Bakalım seyrederken dikkatini çekecek mi? A şıkkı dört numaralı sorunun Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma. Hemen şöyle ben okla göstereyim. Bucaş Antlaşması'dır. Hemen A yazayım ben buraya. Bak sana şu da sorulabilirdi. Osmanlı'nın doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma hangisidir denebilirdi. Doğuda en geniş sınırlara ulaşılan antlaşma Ferhat Paşa Antlaşması arkadaşım. Bugünkü Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen antlaşma Kasr-ı Şirin'dir. Hemen şöyle şuraya B yazdım. Bak bu soruda şöyle gelebilirdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin en eski sınırı hangi devletledir? İran'la. Hangi anlaşmayla çizilmiştir? Kasr-ı Şirin. Öyle de olabilirdi. C. Osmanlı'nın sonrasında barış politikası izlemek zorunda kaldığı antlaşma. Karlofça sonrası siyasetten gelen bir soru. Osmanlı, e, bu arada arkadaşlar bir küçük hatam var. Şuradaki Prut'u ben Pasarofça olarak değiştireyim.
Gerçek sınavda olsaydık bu soru iptal olurdu. Osmanlı'nın sonrasında barış politikası izlemek zorunda kaldığı antlaşma, C'yi hemen yazdım, okla gösterdim. Pasarofça Antlaşması'dır arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması bin yedi yüz on sekiz tarihinde Avusturya ve Venedik'te yapılmış bir antlaşmadır. Rusya ile Osmanlı Devleti arasındaki ilk antlaşma hemen gösterdik. Bahçesaray Antlaşması'dır. Yalnız buraya öğretmenimiz Bahçesaray değil de Çehrin Antlaşması da yazabilir, diğer adıdır. E, E şıkkı zaten ortaya çıktı ama yine biz gösterelim. Protestanlık mezhebi ve kilisenin Almanya'da resmen tanınmasını sağlayan anlaşma Augsburg Antlaşması'dır arkadaşlar. Anlaşmanın tarihi enteresan, güzel bir tarih, bin beş yüz elli beş. Bir ayrıntı, e, Avrupa'da Protestanlık Kilisesi Almanya'da resmen tanındığı Augsburg Antlaşması yapılırken Osmanlı Devleti'nin başında Kanuni Sultan Süleyman vardır. Kanuni Sultan Süleyman da İran'la Amasya Antlaşması'nı yapmıştır. Aynı tarihte. Amasya Antlaşması'nın tarihi de bin beş yüz elli beştir. Osmanlı ile İran arasında yapılan ilk antlaşmadır. Hemen arkadaşlar ikinci sayfayla soru çözümlerimize devam ediyorum. İkinci sayfamızda resimli bir sorumuz var. beş numaralı sorumuz. Osmanlı gelişiminin, Osmanlı gemiciliğinin gelişimindeki birinci dönem devletin kuruluşundan, eğer arkadaşım bunu okuyamıyorsan bir an önce bunu öğren. Hani Roma rakamlarıyla yüz yıl. Kuruluşundan on yedinci yüzyılın sonlarına kadar devam eden kürekli gemilerdir. İkinci dönem ise on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar süren yelkenli gemiler dönemidir. Bu arada yüzyıl hesaplama ile ilgili bir videom var. Eğer bununla ilgili problemin varsa hemen bizim kanaldan yüzyıl hesaplamaya bakabilirsin. Aşağıda birinci ve ikinci dönemde kullanılan başlıca gemi türlerinin görselleri verilmiştir. Bu görsellerin hangi gemi türüne ait olduğunu altlarına yazınız. İki tane görselimiz var. Arkadaşlar hemen ipucunu söyleyeyim. Bir gemi kürekli ise o gemi kadırgadır. Hemen yazdım altına. Kadırga. Küreksiz ve yelkenli ve büyükse o gemi kalyondur arkadaşlar. Kalyon. Ne oldu? Soru burada bitti. Ama ben hemen birkaç tane ek bilgi vereyim. Osmanlı Devleti Girit kuşatmasına kadar ağırlıklı olarak kadırga kullanmıştır. Girit kuşatmasından sonra kalyona geçmiştir. Bu soru öyle de gelebilirdi. Az önce de ilk sayfada da söylemiştim. Osmanlı Devleti'nde kadırgadan kalyona geçişi hızlandıran gelişme nedir? E, o gelişme Girit kuşatmasının uzun sürmesidir. Venediklerin kalyonlarının bize karşı üstünlük sağlamasıdır. Bu arada iki gemiyi avantaj dezavantaj olarak da karşılaştırabiliriz. Hemen ben şöyle yapayım. Kadırganın avantajını, kalyonun dezavantajını söyleyerek başlayayım. Kadırganın kürekli olması rüzgar ihtiyacını ortadan kaldırır. Bak kalyon, rüzgar yok, kalyon olduğu yerde duruyor. Ama rüzgar var, daha hızlı gider. İki gemiyi karşılaştırdığımızda bak kalyona bir avantaj söyleyeyim. Yüksek bordolu, yani gemi yüksek. Gemi yüksek olduğu için iki gemi yan yana savaşa tutuşursa bu daha alçakta. Üstte olan daha daima avantajlıdır. <coughs> Pardon. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ve kalyon çok daha büyük bir gemi olduğu için kalyona top koyabilirsin. Kadırgaya top koyamazsın. Ama kadırga dar alanda daha etkilidir. Sığ sularda daha etkilidir. Yani e, hani nasıl diyeyim, Messi gibi dar alanda çok daha hızlı hareket edebilir. Bu biraz daha Ronaldo gibi. Daha böyle tempolu. İkisini karşılaştırmanızda, bu şekilde karşılaştırmanızda fayda var. altı numaralı soru. İkinci Viyana kuşatmasından sonra Türkleri Avrupa'dan atmak için oluşturulan Hristiyan birliğine ne ad verilir? Bak dikkat.
altı numaralı soru ilk sayfada üç numaralı soruyla örtüşüyor aslında. Bazen öğretmenler bu tip hamleler yaparlar. Yani e, önceki soruyla sonraki soru arasında bağlantı sağlayabilirler. Bak burada Kutsal İttifak nedir diye sormuşuz. Şunun aynısını soru işaretine kadar olan kısmı Kutsal İttifak'ı alabilirdin. Burada da zaten soru neyle başlayacak? Hristiyan birliğine ne ad veriliyor? Kutsal İttifak. Hemen yazdım Kutsal İttifak. Soru ipucu vermiş. Bilen adam için büyük avantajdır. Peki soruda diyor ki kutsal bu birliğe katılan devletler hangileridir diye soruyor. Hemen ben şöyle birliğe katılan devletleri yazayım. Kutsal İttifak'a katılan devletlerden bir tanesi arkadaşlar Avusturya. Bir diğer devlet Venedik. Venedik. Bir diğer devlet Rusya. Bir diğer devlet Malta. Bir diğer devlet Lehistan. Şimdi arkadaşlar burada bir mola vereceğim. Mola vermişken şunu söyleyeyim. Eğer e, sınavda Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda hangi devletlerle ilişki içerisine girdi derse, hangi devletlerle siyasi ilişki kurdu derse, hangi devletlerle savaştı derse, bak dikkat, kullanman gereken kodlama bu. Varil kodlamasını kullanacaksın. V Venedik, A Avusturya, Rusya, İran, Lehistan. Soru şöyle de gelebilir. Osmanlı Devleti batıda hangi devletlerle ilişki kurmuştur diye soru gelebilir. Bak dikkat, buradaki İ harfi batıda değildir. İran doğudadır. Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan. Dikkat, Kutsal İttifak'a katılan devlet. Venedik var, Avusturya var, Rusya var, Lehistan var. Malta zaten garnitür devlet. Hani varilim desen, iyileri görmemezden gelsen Kutsal İttifak'ı da çıkarmış oluyorsun. Ha, bunun yanına İran'a eklersen ki İran doğudadır. on yedinci yüzyıldaki ilişki kurduğu devletlerin tamamını ortaya çıkartmış oluyorsun. yedi numaralı soru. Aşağıda Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan iki anlaşmanın bazı maddeleri verilmiş. Zitvatorok Antlaşması'nın maddeleri incelendiğinde nasıl bir çıkarımda bulunabilir? Hemen bakalım, bir yorum sorusu. İstanbul Antlaşması'na bakıyorum. Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamı'na eşitmiş. Avusturya Arşidükü Avusturya'nın bir numarasıdır. Osmanlı Veziri Azamı Osmanlı'nın iki numarasıdır. Bak, Avusturya'nın bir numarası Osmanlı'nın iki numarasına denkse devletler birbirine eşit değil. Devletler birbirine eşit değilse mütekabiliyet esasına aykırı. İstanbul Antlaşması mütekabiliyet esasına aykırıdır. Bir önceki sayfada mütekabiliyet esası vardı. Avusturya elinde bulundurduğu Macar toprakları için her yıl Osmanlı Devleti'ne otuz bin altın vergi verecekmiş. Bak, İstanbul Antlaşması'nda ne ortaya çıkıyor? İstanbul Antlaşması'nda ortaya çıkan şey şu. Osmanlı üstün kardeşim, üstün. Osmanlı Avusturya'yı perişan etmiş. Zitvatorok Antlaşması'na bakıyorum. Avusturya Arşidükü, Avusturya'nın bir numarası, protokol bakımından Osmanlı padişahına denk sayılacak. Ha, ne olmuş? Burada eşit değil, burada bir eşitlik ortaya çıkmış. Peki o zaman Osmanlı var olan üstünlüğünü kaybetmiş mi? Evet, kaybetmiş. Peki iki devletin bir numaraları birbirine eşitse o zaman bu mütekabiliyet esasına uygun mudur? Evet. İki, Avusturya'nın elinde bulundurduğu Macar toprakları için ödediği vergi kaldırılacak. Avusturya sadece bir defaya mahsus iki yüz bin altın tazminat ödeyecek. E şimdi ne oldu? Aldığımız tazminatı da kaybetmişiz. O zaman iki maddeden benim çıkarmam gereken ilk yorum şudur karşılaştırmada. Osmanlı Üstünlüğünü üstünlüğünü kaybetti. Artık Osmanlı Avusturya'ya karşı üstün değil. B şıkkında da yapmam gereken yorum şu. Osmanlı mütekabiliyet esasına dönmüştür. Mütekabiliyet esasına dönmüştür. Ha sen burada uzatabilirsin. E, alt tarafa diyebilirsin ki Osmanlı prestij kaybetmiştir. E, doğru, prestij kaybetmiş. Yani e, Osmanlı padişahı prestij kaybetmiş. Önceden Avusturya Arşidükü'nü e, muhatap dahi kabul etmezken artık eşit olduğunu kabul etmek zorunda kalmış. Hemen sekiz numaralı sorumuz arkadaşlar. sekiz numaralı soru e, muhtemel sorulardan bir tanesi. Ben soruyu geniş tuttum. Hani özellikle geniş tutmamın sebebi e, öğretmen burada nasıl soru sorar bilemediğim için ben mümkün mertebe soruyu genişlettim. Bu arada sonuçlar kısmına ben buraya bir de B maddesi ekleyeyim. E, otuz yıl savaşlarına katılan devletleri üçer tane, savaşı bitiren anlaşmanın ismini ve bu antlaşmanın sonuçlarının iki tanesini yazınız demişiz. Hemen şöyle taraflarla bakalım. otuz yıl savaşları dediğimiz Protestan Katolik savaşlarıydı. Protestanların tarafında birden fazla, hatta üçten fazla devlet var. Biz önce üç tanesini yazalım, sonra ek olanları da yazarız. Bak, Protestan Birliği'nde bulunan devletlerden bir tanesi Fransa. Dikkat, ilk sayfada bir soruda bunun ipucu vardı. Ee, burada bulunan bir diğer devlet Danimarka. Bir diğer devlet İsveç. Ben bunların üçünü yazsam sınav benim için bitiyor. Ama ben yine devam edeyim. Bir diğer devlet arkadaşlar Norveç. Bir diğer devlet Hollanda. Ee, bir diğer devlet demeyeyim ona, prenslik diyeyim. Protestan, Protestan, Alman prenslikleri. Hatta bunun yan tarafına Bohemya'yı da ekleyebilirsiniz. Ee, bunlara destek veren devletlerden bir tanesi de İngiltere. Ha, İngiltere yüzde yüz katıldı katılmadı orası tartışmalı. Katolik Birliği'ne baktığımızda Katolik Birliği'nde başı çeken devlet Kutsal Roma Germen İmparatorluğu. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu. O zaman ben şöyle diyeyim: Kutsal Roma Germen İmparatorluğu. Ben uzun uzadıya yazmayayım. Bunun yanında Katolik Birliği'nde bulunan bir diğer devlet İspanya arkadaşlar. Bir diğer devlet Avusturya. Bir diğer devlet İspanya'nın yanında e, ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun yanında bulunan devlet Bavyera. Günümüzde bir devlet değildir, bir eyalettir bu. Bunun yanında bir de virgül, bir virgül daha koyalım. Katolik Alman prenslikleri. Bak ne yapabilirsin bu soruda? Protestan Birliği'ne Protestan Alman prensiplerini yazarsın. Katolik Birliği'ne Katolik Alman prensiplerini yazarsın. Zaten savaşı Şarlken başlatmıştı. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu yazarsın. Ee, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Almandır. Avusturya ile akrabalıkları vardır. İspanya onlardadır. Katolik Birliği'ni bu yolla ne yapabilirsin? Çok rahat bir şekilde toparlayabilirsin. Peki savaşı bitiren anlaşma, soru potansiyeli taşıyan bir anlaşma. Mutlaka hemen hemen bütün öğretmenlerimiz buradan soru soracaktır. Bu antlaşmanın adı arkadaşlar Westfalia. Westfalia Antlaşması okunduğu gibi de yazabilirsin veya benim yazdığım gibi de yazabilirsin.
Normal yazılışı bu. Westfalya diye yazarsam da öğretmenim bir şey demeyecektir. Peki Westphalia Antlaşması'nın sonuçları nelerdir? Ben şimdi normalde iki tane istedim burada. İki tanesini yazayım, kalanları sözlü olarak söylerim. Ee, en önemlilerinden bir tanesi modern devletler hukuku ortaya çıktı. Devletler hukuku ortaya çıktı. Bir diğer sonuç, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu dağıldı. Bu savaştan sonra Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu dağılmıştır. Diğer maddelere baktığımızda Fransa güç kazanmıştır. Bunun yanında İngiltere de güç kazanmıştır. Hollanda, Portekiz, İsviçre gibi devletler bağımsızlığına kavuşmuştur. Devletler arası ilişkilerde mütekabiliyet esası ön plana çıkmıştır. Ve kilise güç kaybetmeye başlamıştır. Zaten modern devletler hukuku ortaya çıktığında modern devlet nedir? Bak onu da söylemiş olalım. Kavram olarak karşına çıkabilir. Dinin etkisinden uzak, merkezi ordusu ve kuralları bulunan devlettir modern devlet. Dinin etkisinden uzak olacak, merkezi ordusu olacak, kuralları olacak, kuralları olacak. Dış müdahaleye kapalı olacak. Yani iç işinde dış işinde hiç kimseyi kendisine karıştırmayacak. Zaten modern devletler hukuku günümüzde siyasilerin de çok sık kullandığı bir ifadedir. Hatta kullanırken Westfalya'dan itibaren var olan modern devletler hukukuna göre derler veya Westfalya'dan itibaren var olan mütekabiliyet esasına göre derler. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız bunlar. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.